Bahçede bir şey olmuyor bak. Hep kurudu. Hep kurudu.
Kül mü oluyor üzeri?
Kül oluyor, kül. Astım hastası çok. Nefes alamıyorum burada. Ekinler olmuyor. Çoğu astım hastası burada.
Bahçemizi kurutuyor hep. Hiç iyi değil yani.
Merhaba amca.
Hasta oluyoruz.
Gelin oturak.
Evet.
Gelin oturak. Masalar ne vardı? Kokudan ölüyor. Benim ilaçlarım orada, makinem ne var orada. Bahar makinem, her bir şeyim var orada.
Sen ne zamandır hastasın amca?
Ben çoktan beri hastayım.
Çoktan beri. Daha annem de evde yatıyor.
Astım hastalığı var.
Kokusunda burada oturamıyor yani.
Hasta, kokudan öldürüyor. Çıkmasan daralıyorum içeride.
Mecbur oturuyor, geliyor dışarıya. Evet.
Mecbur çıkacağım.
Sürekli burada mısınız? Köyde misiniz?
Sürekli buradayız. Hasta bir yere götüremiyor kendileri yani. Devamlı burada kalıyor, kaldığımız için.
Babanız mı?
Evet, babam onlar.
Ben bir yere gitmem.
Burada bakıyoruz.
Ölürsem evimde ölürüm, kalırsam evimde kalırım. Başka çaresi yok.
Bu kokuyu da bilmiyor işte.
Gezdim, her tarafı gezdim. Türkiye'nin her yerini gördüm. Ama İstanbul bize iyi gelmedi. Hiç iyi gelmedi. Hastanede yattık. Doktor dedi ki bunları çıkartın dedi.
Buraya kaçıyor ama buranın havası da daha iyi.
Hemen gitsinler dedi.
Daha iyi.
Bunlar Adapazarı'yla geçti miydi bunlar açılır dedi. Doktor. Hakikaten değil oldu. İzmit'i, Adapazarı geçişin iyi olduk.
Geldik geldik ama
Daha gitmedik. Köy şöyle böyle 150 idi, 30 ev kaldı.
Kimse kalmadı. Şimdi biraz var ama kışın kimse kalmıyor. Herkes gidiyor.
Şimdi biraz var ama geri giderler onlar. 30 ev kalıyor, başka yok. Bizim bu mahallede 3 ev kalıyor.
Kimse kalmıyor. Bak bunlar bir tek bu tarafa geliyor.
İkisi o yanda, bir de biz 3 ev. Başka yok.
Yanına gidiyor.
Çocukların yanına gidiyorlar. Ne yapalım ama. Başka çaremiz yok.
Nasıl etkiliyor sizi termik santral?
Ne?
Duymuyor.
Nasıl etkiliyor sizi termik santral?
Tütün bahar verdi miydi öldürüyor adamı, kokuyor. Gece hele hiç çamaşır seremek. Bir çamur kapkara oluyor.
Evet, simsiyah, simsiyah olur.
Hep. Hiç seremiyor.
Mahsuni'nin kardeşi Berçin'in girişinde.
He.
O tarafta.
Doğduğu ev falan buralara yakın mı?
He?
Doğduğu ev Mahsuni'nin.
Doğduğu ev burada var ama uçtu.
Mahsuni'nin evi.
Uçtu mu?
Hep uçurdular, evet.
Yok, dükkan var orada. Bir göz yer var. Doğduğu yer.
He. Duruyor mu hala?
Masum'un.
Duruyor mu hala?
Doğduğu yer var.
Duruyor mu?
Duruyor mu diyor, duruyor mu diyor.
Duruyor mu?
Ne duruyor.
O dükkan herhalde şey Ahmet'in oğlu yaptı.
O duruyor. Başka çaresi yok.
Kardeşinin evi de işte aşağıda.
Masum da ninesin. İçti içtiği kadar, içti içtiği kadar. Yaşayamadı. Tam yaşayacak zaman gitti. Gün görecek zaman gitti Masum.
Çok içmekten mi gitti?
Siz nereden geliyorsunuz?
Benden 6 yaş küçük.
İstanbul.
Gelirdi de böyle.
Kardeşi vardı, anası babası vardı. Mecbur gelirdi onun için. Ama öldükten sonra onlar kardeşlerine de çok nadir gelirdi yani.
Antep'te kaldı, İstanbul'da kaldı. Antep'te çok kaldı. Antep'ten evlendi ya.
Antepli hanımı alınca burayı unuttu.
Evet.
Suna şey yapışın, öteki hanımıyla evlendi. Antepliyle.
O Antepli değil mi baba?
Antepliydi.
Malatyalı o.
Malatya, Antep neyse işte.
O benim teyzemin oğlu.
85'in içinde.
Tamam. Şıklar mı? Beyazıt neydi?
Daha yaşardım, daha iyi olurdum da işte bu kokular oluşu.
İsim?
Gezemiyor, dolanamıyor. Koku çok. Size belki kokmuyor ama şimdi bana kokuyor. Kokuyor ama içeride yata yata hapis oluyor. En son mecbursun dışarıya çıkmaya.
İlaçlar orada. Kayınpeder.
Gezeceksin, dolanacaksın. Başka çaremiz yok. He. Başka çaren yok. Hanım da benden bir yaş küçük. Oğluca makinem var içeride.
Maşallah. Nereden buralı? Soyadı ne teyzem gibi?
Eline kaldım, gel.
Gel şuraya otur gel. Şş, ana buraya
Şuraya otur.
Erdoğan saldı bizi de.
otur buraya. Bunlar bıraktı beni.
Şuraya otur, şuraya.
Dur elleme. Oraya otur elleme.
Bak, bak.
Dur dur.
Ha.
Dur sinirlendi.
Aha.
Sen çağırınca gelmedi.
Ha. Bu evin kerpiçini biz kesti, bu kesti. İyi, bizden iyisi yok.
Ne eğilim ben, ne eğilim ben, böyle sürünmeye de eğilik mi?
He. Öyle olur. 84 yaşında ne olacak? Ay ne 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 ne.
Dur Allah öyle et.
Ya, ha. En son birer çubuk getirdik eve tıktık. Başka çaremiz yok.
1968 miydi buranın kuruluşu?
68 gibi.
68 yılında
Demirel geldi, temel attıydı, ben oradaydım.
evet, Demirel zamanında atıldı.
Evet.
Ondan bu tarafa bizim bu bölgede bayağı sıkıntılar yaşadık. Şey olarak çiftçi, hani buranın yöre halkı sürekli çiftçilik yapar. Burada araziler daha önce 1'e 20, 1'e 30 verirken şu anda verim düşüyor. Yani %5'lere kadar düşüyor. O da neden? Bu termik santralının bacadan çıkan külden kaynaklanıyor.
Bacadan çıkan şey ne? Külün dumanından, tozundan.
Yani şeyinin olmamasından, o filtrelerinin olmamasından kaynaklanıyor. Ve halkımız da sürekli buralarda ve o yörede Çoğulhan, Berçenek ve diğer oradaki köyler daha çok etkileniyor. Biz biraz yukarıda kaldığımız için buraya 13 kilometre, yani bir dakika, bir dakika, bir dakika.
13 kilometre buraya. Taşı ana kadar şey yapıyor. Alıyor yani 3 kilometre daha iyi geçiyor bize.
Bu etkiliyor yani.
Etkileniyor.
Şimdi çiftçiler mahsulleri çok düşük. İnsanlar hep kanser oluyor hocam. Akif Bey. Kanserden yani kurtulamıyorlar. Çoğu normal eskide mesela baba dedelerimiz zamanında normal bir hastalık olurdu. Şimdi ise kanser hep.
Orada çalışan arkadaşlar çok yaşamıyor.
Evet. Çalışan arkadaşlar da çok yaşamıyor. Hep kansere yakalanıyor. Maalesef kaybediyoruz yani.
Ben orada 5 sene çalıştım.
Evet.
Formeniydim ben oranın borucular.
Bu arkadaş da orada çalıştı.
Formeniydim. Borularını bütün ben yaptım.
Evet.
Dedik o zaman filtre takalım dedik. Ben ustaydım zaten. İller Bankası'na da kurs gördüm geldim diye. Dedim bir filtre takalım buna dedik. Kabul etmediler. O zaman Amerikan, İngiliz, Fransız yapıyordu. 3 firmaydı. Kabul etmediler. Sağlıkta da işte oradan mütibet alan adamlar ekseriyetle oradan etkileniyorlar. O çevrenin adamı en yakın çevrede ondan etkileniyorlar. Termik santral. Filtre takmazlarsa zaten yaşantıyı kısaldır.
Yalnız şey yani bu çiftçilikten ziyade çiftçilik var. Bir de buranın kömür sahası. Kömür sahası olunca İnsanların arazilerinin çoğu kamulaştırıldı. Kamulaştırma olunca insanlar o yörede parasını alan bir kısmını parasını aldı, bir kısmı hala alamadılar. Çok ucuz fiyata devlet istimlak etti. Çok insan da oradan taşındı Afşin'e, Elbistan'a, Maraş'a taşınmak zorunda kaldılar. Burada da aynı şekilde göç olayı var. Çünkü burası iş sahası olarak gözüküyor ama bu yörenin insanı genelde çalışmıyor.
Biz yaptık, el çalışıyor.
Ya çalışmıyor derken bu yörenin insanını almıyorlar. Sıkıntı oradan kaynaklanıyor. Çok bir sürü birçok olaylar oldu burada.
Yapan biz olduk ama çalışan el oldu. Yapan biz olduk.
En büyük sıkıntı o. Ve yani insanlar şu anda çok işsiz ve gittikleri zaman şu anda da Çelikler diye bir firma var orada. Bu termik santralını devlet özelleştirdi ya.
Evet.
Onlar şu anda
Çelikler yapıyor.
Çelikler diye firma, işte birkaç da ufak şirket var orada.
Sivaslılar. Sivaslı adamlar.
Bunlar insanları, yani Afşin'in adamını genelde çalıştırmak istemiyorlar. Başka yörelerden insanlar getiriyorlar. Bilhassa doğu kesiminden. Külünü biz yiyoruz, zehirini biz yiyoruz deniyor diye doğrudur. İnsanlar çalışamıyor işte. Sıkıntı var büyük.